Sultan Neneciğim merhabalar.
Merhaba evladım, kanalımıza hoş geldiniz.
Hoş gördük Sultan Neneciğim. Nasılsın, iyi misin?
İyiyim evladım, Allah'a şükür. Sen nasılsın?
Allah'a şükür ben de iyiyim. Sağ olasın Sultan Neneciğim. Sultan Neneciğim bugün ne yapacağım bizlere?
Evladım, bugün sizlerle birlikte Konya'mızın meşhur lezzetlerinden biri olan bamya çorbası yapacağım size.
Bamya çorbası yapacağım.
Evet evladım, mis gibi pek güzel olur.
Evet, bu düğünlerde de yeniyor değil mi? Düğün yemeğinde.
Evet evladım.
Oo, peki Sultan Neneciğim ufak ufak olanlardan yapacaksın değil mi? Bir de büyükleri var ya.
Evet evladım, ufaklarından.
Ufaklarından yapacaksın. Hadi bakalım Sultan Neneciğim, buyur başlayalım.
Şimdi yapım aşamasına.
Buyur Sultan Neneciğim.
Evlatlarım, muhteşem tarihi lezzet bamya çorbası için gerekli olan malzemelerimiz şunlardır. 500 gram kuşbaşı et, 100 gram kuru çiçek bamya, 7-8 adet baş soğan, 2 yemek kaşığı tereyağı, 1 yemek kaşığı domates salçası, 1 yemek kaşığı biber salçası, bir miktar da limon tuzudur evladım. Şimdi bamyamızı yapmaya geçeceğiz. Evladım, bamyamızın üzerinde bulunan tüylerinin çıkması ve daha lezzetli olması için kavurup tüylerini ufalayıp haşlamaya bırakacağız.
Ha, daha lezzetli mi olacak?
Evet evladım.
Ha, anladım Sultan Neneciğim. Şimdi bamyanın üzerinde elbette tüyü var. Böylelikle kavrulunca o tüyler dökülecek. Sanırım şey yapacağım, yuvarlayacağım, ne yapacağım?
Evet. Evet evladım.
Sürteceğim.
Evet.
Ha, anladım Sultan Neneciğim. Biraz uğraş vereceğiz gibi geliyor sanki.
Evet evladım.
Ha, biraz vakit alacak. Peki Sultan Neneciğim, bakalım. Bekleyelim inşallah. İpini de mi o zaman çıkaracağım Sultan Neneciğim?
Evet evladım.
Evet. Bu çiçek bamya değil mi Sultan Neneciğim?
Evet evladım.
Evet, çok küçük küçük bamya, çok büyük değil. Lezzetli olsun diye mi bunları da yapıyorsunuz?
Evet evladım.
Değil mi? Lezzetli daha güzel oluyor.
Çok güzel oluyor evladım.
Evet, ben düğünlerde yiyorum. Çok önemli, herkesin sevdiği bir lezzet Sultan Neneciğim.
Evet evladım.
Ama çok da sıcak geliyor Sultan Neneciğim.
Evet.
İnsanların ağzını damağını yakıyor ya. Neden acaba?
Evladım, bamya çorbasının özelliği sıcak ve limonlu yenmesidir.
Ha, ondan dolayı sıcak servis ediyorlar.
Evet evladım.
Ha, limon da şart değil mi Sultan Neneciğim?
Evet.
Lezzete lezzet katmak lazım. Doğru söylüyorsun. Limon da şart. Evet Sultan Neneciğim. Dediğin gibi uğraşmak lazım yani lezzetli bir ürün elde etmek için. Değil mi? Kolay değil.
Evladım, bamyamızı kavurduk. Şimdi tüylerini ufalayacağız.
Öyle mi Sultan Neneciğim?
Evet evladım.
Fazla da sürmedi zaten Sultan Neneciğim.
Evet, kısa bir süre sürdü.
Evet. Bezin altına aldın sanırım arasına. Öyle mi Sultan Neneciğim?
Evet evladım.
Evet. Evet. Oo. Sultan Neneciğim bu arada tabii öyle dökülüyor bak tüyleri.
Evet evladım, bir sürü tüyleri var.
Bak ben ilk defa görüyorum Sultan Neneciğim böyle yapıldığını. Tabii biz hep yiyorduk. Hep yiyici taraftaydık. Yapıcı tarafta olmayınca oldu.
Öğrenmiş oldun evladım.
Öğrenmiş olduk. Doğru söylüyorsun. Senin sayende öğrenmiş olduk. Bakalım daha neler öğreneceğiz inşallah.
Evladım, tüylerini çıkarmış olduğumuz bamyalarımızı şimdi haşlamaya bırakacağız.
Öyle mi Sultan Neneciğim? Ne yapacaksın şimdi?
Evladım, bamyalarımız haşlanırken de bir miktar limon tuzu atacağız.
Ha. Limon tuzu atacağım bir miktarda.
Evet.
Peki limon tuzunu attın kaynayan suya.
Şimdi bamyalarımızı.
Bamyalarımızı saldın.
Evet.
Evet Sultan Neneciğim. Güzel, çok güzel. Kaynayan suya bıraktın değil mi Sultan Neneciğim?
Evet evladım.
Evet, karıştırıyorsun şimdi güzelce ne? Evet Sultan Neneciğim. Haşlayacaksın değil mi? Haşladıktan sonra mı ipini alacaksın Sultan Neneciğim?
Evet evladım.
Evet, haşladıktan sonra ipini alacaksın. Biraz vakit alacak mı Sultan Neneciğim?
Evet evladım.
Ha, biraz vakit alacak. Peki Sultan Neneciğim.
Evladım 5 dakika haşlanacak bunlar.
5 dakika haşlanacak.
Evet.
Anladım. Zaten bamyalar da çok küçük.
Evet.
Öyle çok da şişmez zannedersem.
Evet evladım.
Evet, nefis bir lezzet ortaya çıkacak gibi Sultan Neneciğim.
Evet evladım.
Helal olsun vallahi.
Mis gibi pek güzel bir lezzet ortaya çıkacak.
Evet Sultan Neneciğim. Biliyorum zaten sen bu tarihi lezzetleri. Sağ olasın, bize de gelecek nesillere de aktarıyor böylece. Video çekiyorsun sayende, sağ olasın.
Evladım, bamyamız haşlanırken bir kenardan da etimizi haşlayacağız.
Evet, etimizi haşlamaya bıraktın.
Kuşbaşımızı. Evet.
Evet Sultan Neneciğim. Su ekledin mi Sultan Neneciğim içine?
Evet evladım. Bamyamızın haşlanması bitti. Şimdi iplerini çıkaracağız.
Ha, iplerini çıkaracağız. Bu arada et de yarım saat falan duracak mı Sultan Neneciğim?
Evet evladım.
Ha, yarım saatte etlerimiz haşlanacak.
Evet.
Peki hadi bakalım Sultan Neneciğim, iplerimi çıkaralım. Sultan Neneciğim, iplerimi çıkaracağım şimdi.
Evet evladım. Şimdi bamyamızın iplerini çıkaracağım.
Sıcak olur aman aman dikkat et Sultan Neneciğim.
Ediyorum evladım.
Peki Sultan Neneciğim. Evet. Evet Sultan Neneciğim, biraz daha indir istersen o kaşığı aşağı doğru. Evet, görelim nasıl çıkarttığını. Evet Sultan Neneciğim. Evet.
Ama Sultan Neneciğim sıcak, dikkatli ol. Evet Sultan Neneciğim. Çok küçük, lezzetli olacağı benziyor Sultan Neneciğim.
Evet. Çok lezzetli olur evladım bu.
Evet Sultan Neneciğim. Evet, güzel olacağı benziyor Sultan Neneciğim.
Evet evladım, çok güzel olacak.
Oh. Evet, heyecanla bekliyorum. Nasıl bir lezzet çıkacak ortaya. Düğünlerdeki bamyalar gibi mi olacak acaba?
Tabii ki de evladım.
Tabii sen yaparsan zaten olur Sultan Neneciğim.
Evet evladım, çok güzel olur.
Maşallah tabii. Ana maşallah. Sultan Neneciğim. Evet. Evet Sultan Neneciğim. Az kaldı zaten. Etler haşlanana kadar da bamyalarımızı dinlenmeye bırakacağız değil mi Sultan Neneciğim?
Evet evladım.
Evet. Daha buharlar çıkıyor tabii Sultan Neneciğim. Evet Sultan Neneciğim. İplerini ayırdın sanırım. Dinlenmeye bıraktın.
Evet.
Etler haşlanana kadar dinlenecek sanırım. Değil mi Sultan Neneciğim?
Evet evladım.
Evet evladım. Evet evladım. Çok güzel Sultan Neneciğim. Şimdi soğanları ne yapacaksın?
Soğanları küp küp doğrayacağım evladım.
Soğanları küp küp doğrayacaksın. Peki Sultan Neneciğim. Doğra bakalım nasıl yapacaksın. Görelim.
Soğanlarımızı küp küp doğrayacağız.
7-8 tane soğan vardı Sultan Neneciğim. Hepsini doğrayacaksın sanırım.
Evet evladım, hepsini bu şekilde küp küp doğrayacağım.
Evet, ufak ufak doğruyorsun değil mi? Daha lezzetli olsun, ağza gelmesin, irileşmesin diye.
Evet.
Evet.
Etimiz haşlanıyor. Evet, soğanlarımız doğranıyor. Bu arada bamya dinlenmede Sultan Neneciğim.
Evet.
Evet, lezzeti hazır hale geliyor. Evet, güzel güzel doğranıyor. Evet. Hepsini sen doğra, o arada et haşlanır sanırım Sultan Neneciğim. Ondan sonra devam edelim inşallah.
Evet. Evladım, etimiz haşlanırken bamyamızın soğanlarını kavurmaya başlayacağız.
Evet Sultan Neneciğim, tereyağını kattın.
Evet, tereyağını kattık evladım.
Evet, şimdi ne yapacağız Sultan Neneciğim?
Soğanlarımızı katacağız.
Soğanlarımızı da katıyorum. Kavuracağız sanırım.
Evet evladım, soğanlarımızı kavuracağız.
Peki. Evet. Kat bakalım Sultan Neneciğim.
Katıyorum evladım hepsini.
Sultan Neneciğim, soğanlar çok oldu gibi. Bamya çorbasının özelliği mi soğanın çok olması?
Evet evladım.
Lezzet veriyor sanırım.
Evet.
Evet, karıştırıyor. Evet, onlar haşlanıyor. Bu arada etimiz de hışırlamaya başladı Sultan Neneciğim.
Evet evladım.
Evet.
Çok güzel olacak evladım.
İnşallah Sultan Neneciğim. Merakla bekliyorum nasıl bir lezzet çıkar ortaya diye.
Çok güzel bir lezzet çıkacak evladım.
İnşallah diyelim Sultan Neneciğim.
Evladım, kavrulmuş olan soğanlarımızın içine şimdi domates ve biber salçası atacağız. Salçalarımızı koyduk evladım içine. Şimdi karıştırıyoruz.
Evet Sultan Neneciğim, kavurdu soğanları.
Evet.
İçine biber ve domates salçası ilave ettin.
Domates.
Farklı lezzet yiyeceğimiz bamya çorbası daha lezzetli olsun diye sanırım. Biber salçasını da unutmadın.
Evet evladım.
Evet, çok güzel Sultan Neneciğim. Evet, karıştırdın güzelce de. Şimdi bir şey ilave edeceğim mi Sultan Neneciğim?
Evet evladım.
Ha, etlerimizi mi ilave edeceğiz Sultan Neneciğim?
Evet evladım. Haşlanmış olan etlerimizi içine ilave edeceğim.
Evet Sultan Neneciğim. Onunla birlikte güzelce karıştırıyorsun.
Evet evladım.
Çok
Bamyalarımızı da koyacağım mı Sultan Neneciğim?
koyacağım evladım bamyalarımızın da içine.
Evet, onları da koy Sultan Neneciğim.
Çok güzel kokular geliyor evladım.
Evet, geliyor Sultan Neneciğim.
Evladım, tenceremizin içine kaynamış suyumuzdan bir miktar ilave ediyoruz.
Bir miktar kaynamış su ilave ediyorsun.
Evet evladım.
Öyle mi Sultan Neneciğim? Evet.
Evladım, suyumuzu koyduk. Şimdi de içine bamyalarımızı koyacağız.
Bamyalarını koyacaksın.
Koyuyorum şimdi evladım.
Evet Sultan Neneciğim. Oh.
Çok güzel kokular geliyor.
Çok güzel bir Sultan Neneciğim çorba olacağı benziyor. Evet, hoş kokular şimdiden gelmeye başladı. Evet Sultan Neneciğim, bir miktar ne bırakacağım şimdi?
Evladım, limon tuzu.
Limon tuzu mu bırakacağım? Lezzetli olsun diye mi Sultan Neneciğim?
Evet evladım.
Peki Sultan Neneciğim. Artık ağzını kapatıp ağzını kapatacağım. Ne atacağım Sultan Neneciğim?
Tuz evladım.
Bir miktar da tuz. Evet. Evet.
Bir miktar tuzumuzu da koyduk evladım.
Evet Sultan Neneciğim.
Şimdi de ağzını kapayacağız.
Evet, ağzını kapayıp pişmeye bırakacaksın değil mi Sultan Neneciğim?
Evet evladım.
Peki Sultan Neneciğim.
10 dakika pişirmeye bırakacağım evladım.
10 dakikada pişecek mi inşallah Sultan Neneciğim?
Evet evladım.
Evet, çok güzel.
Kapadık ağzını evladım. Şimdi de pişirmeye bırakıyoruz.
Evet, 10 dakika pişirme süresi var.
Evet.
Evet Sultan Neneciğim, bekleyelim inşallah 10 dakika bakalım.
Evladım, tarihi lezzet bamya çorbamız pişti. Servise hazır hale geldi.
Evet Sultan Neneciğim, çok güzel gözüküyor. Aynı düğünlerde olan bamya çorbası gibi. Şimdi birazdan tadına bakalım inşallah.
Evet evladım. Evlatlarım, bugünkü lezzet videomuzun sonuna geldik. Diğer lezzet videolarımızda görüşmek üzere. Abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yazmayı unutmayın. Ayrıca videolarımızı sonuna kadar izlemeyi de unutmayın. Mutlu olun, mutlu edin. Hoşça kalın.